Olabilir yani bir yerde kollarını kanatlarını kırar, bir yerinde ellerindeki imkanları alır. Bir yerde onları in yeşe yusibkum ve yeti bi halkın cedid fehvasınca onları giderir. Yepyeni bir kavim getirir onların yerine. Men yertedde minkum en dini fesevfe yetilâ bi yuhibbuhum ve yuhibbûne ezille. Hakikatlarıyla serfiraz bir cemaati yeniden insanların kaderine hakim kılar. Cenab-ı Hakk'ın tedip keyfiyeti çok farklı farklıdır. O da belirleyici odur. İlle şu suçtan ötürü şöyle bir tecziye, şu suçtan ötürü şöyle bir tecziye, bizim ceza, ceza kanunlarımızda olduğu gibi baştan öyle belirlenmiş şeyler aklımız ermez bizim o meselelere. Onlar Cenab-ı Hakk'ın hikmetine, onun kendine göre olan maslahatı makbulelerine uygun şekilde cereyan eder. Biz ona da teslim oluruz. Bu açıdan tecziye keyfiyeti, tedip keyfiyeti, bazen sadece Hazreti Pir'in hani on bir tane filan zannediyorum kendisinde sayıyor, şefkat tokatları. Bir iki yerde onu zikrediyor, bir yerde lemalarda da ifade ediyor onu. Yani onunla bile böyle ders alan insanlar vardır. İmanı vardır. Şefkat tokatıyla geçiştirir bazılarını. Bazılarını daha ciddi bir nikmet tokatıyla, bazılarını bir kahır tokatıyla, bazılarını bir gazap tokatıyla, bazılarını bu tabir yok, ibade tokatıyla, tamamen kökten kazma, buna tenkil de denir. Cezasıyla cezalandırır. O mevzuda Vallahu yahkumu ma yurid. Allah murat buyurduğu şeyde nasıl isterse öyle hükmeder. Ona bir kimse cebriyle bir iş işletemez asla. Ne kim kendi murad eder, vücudu ol gelür billah diyor İbrahim Hakkı Hazretleri.